Hepinize selam arkadaşlar. Bugün anneannemle oyun alanına getirdi.
Hepinize selam arkadaşlar. Linoş'tum bugün oyun alanında.
Ya bu bura 3 yaş içinmiş. Ben buraya sığmıyorum artık.
Kocaman oldun artık.
Anne.
Efendim.
Buraya gireyim mi?
Gir aşkım.
Ay anne.
İçinden bak bu. Oradan yukarıya doğru çıkabiliyor musun? Gir bakalım ne kadar yapabilecek Lina.
Geri geliyor mu?
Gel bakalım benim kızım ne kadar çıkabilecek arkadaşlar. Hep beraber görelim. Hadi çık çık çık.
E nasıl ineceğim?
Ha?
Nasıl ineceğim?
İnersin yine. Çıkabiliyor musun?
Çıkamıyorum.
O zaman sana göre değil, daha büyük ablalar abiler çıkabiliyor. Bir daha gelişimizde boyun daha çok uzar, o zaman çıkarsın Linoş'um.
Hayır ben.
Bence başarabilirsin. Aferin kızıma. Aferin.
Anne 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 anne.
Aferin kızıma. Aferin. Lina öğrendi arkadaşlar. Aferin kızıma. Lina sonuna kadar ulaştı hedefe. Linoş el salla. Lina hedefe ulaştı. Aferin. Hadi gel. Dikkatli in aşkım benim.
Anne. Ben artık abi abla olmuşum.
Evet aşkım. Lina'm büyüdü ya. Aferin. Gel bakalım Linoş. Gel. Aferin kızıma. Gel. Evet. Lina çıkıyor. Aferin. Şimdi nereye gideceksin?
Şimdi nereye gidelim?
Şimdi nerelere gidelim? Lina fırladı gene. Linoş.
Lina'nın en sevdiği şey top havuzu. Geç aşağı. İçinde yüzüyor. Anne düşüyordu Lina. Hadi bakalım bak burada neler var. Gel yukarılara tırman.
Evet.
Bak buradan çıkman gerekiyor Lina. Hadi çık bakalım.
Bakalım nasıl.
Buradan kayarsın sonra. Bak buradan da kayma yeri var.
Anne. Bak çok güzel bir top buldum.
Evet.
Çok güzel.
Hadi geç bakalım.
Ben sana bu topu. Pembe top.
Hadi dikkatli çık, ben sana bakıyorum aşkım. Lina'm dikkatli çıkıyor. Burada bir sürü eğlenecek alan var arkadaşlar. Hadi çık bakalım. Evet, Linoş geliyor.
Tamam bekle, abla geliyor, bekle.
Geri geri gitme Gülce. Aferin. Lina nasıldı?
Güzel.
İyi. Başka şeylere geçmek ister misin?
Anne çok zordu.
Öyle mi? Gel başka şeylere gidelim.
Evet.
Bak buradaki yerlere gidelim. Bak buralarda bir sürü şeyler var.
Ay.
Bak arkadaş sana atıyor. Hadi oyna beraber arkadaşlar.
Ya ben
Linoş. Hadi gel aşkım. Gel kay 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 annesi.
Ay. Anne çok güzeldi.
Evet.
Ay top atmışlar buraya.
Çok güzel alanlar yapmışlar. Lina Barbie evi gibi bir şey yapmışlar buraya. Tırman tırman tırman. Koş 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 koş. Anne sana bakıyor burada. Lina. Çık bakalım yukarı. Burası nereye gidiyor acaba? Linoş'um. Gene aynı yere gidiyor benim aşkım. Aferin kızıma. Kaydıraklardan. Bakıyorum. Gel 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 gel, anne seni seyrediyor.
Gel.
Kalp benden de sana kalp aşkım.
Arkadaşlar bakın gözlerime.
Lina pembe göz yapmış kendine. Lina içinde yüz aşkım. Lina.
Anne arkadaşım
<laughs> Arkadaşları atıyor Lina. Hadi bin üstüne. Ya biz böyle bir şey ilk kez biniyoruz. Bu ne böyle, dengeye bak Lina. Bu nasıl bir oyuncak? Bak bir eğiliyor bir bu tarafa eğiliyor Lina işte. Koş. Hadi oyna. Zıpla aşkım. Başka çocukları da çekmemeye çalışıyorum bir yanda. Linoş'tum zıpla aşkım. Ya benim kızıma ring yeri yapmışlar. Bak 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 bak. Zıpla, tek başınasın, zıpla. Çok güzel alanlar yapmışlar. Biz buraya ilk kez geliyoruz. Normalde başka oyun alanlarına gidiyorduk arkadaşlar. Evet. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar Lina geliyor şimdi. Sıkı tutuyoruz. Hop. Aferin. Gidiyor gidiyor benim kızım. Kızım Survivor yapıyor. Hoppa. Gel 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 gel. Bir daha yapmak istiyor musun? Götür hadi.
Çok yaptım.
Götür. Götür götür götür. Sıkı tutun ama. Geliyor benim kızım arkadaşlar. Ay kızım benim. Hoppa. Gel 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 gel. İniyoruz. Gidiyor gene Lina. Gel bir kez daha yap. Lina şimdi ona bineceksin ya böyle. Bindiğin gibi kendini aşağı doğru at. Hızlı gidersin. Daha çok hızlı gidersin.
Ne?
Şimdi orada bineceksin ya ona. Böyle kendini hızlı bırak ki böyle hemen hızlı kay. Daha çok eğlenceli olur. Yürü bakalım. Götür. Hadi bakalım.
Bekleyeceğim.
Bir kere daha gitsin. Hadi bakalım Lina. Sonra kardeşlere veriyoruz.
Hayır.
Hadi sonra biz bir daha bineriz. Hadi bırak kendini.
Bekleyeceğim.
Aferin.
Ay.
Hadi bakalım. Sonra bir daha bineriz, tamam mı? Şimdi kardeşlere verelim onu. Lina'm. Hadi gel. İn aşkım. Aferin. Gel hadi başka şeylere binelim. Evet aşkım, ona daha sonra bineriz, tamam mı? Şimdi arkadaşlar eğlensin. Lina. Burada da kimse yok Lina. Böyle kocaman bir alan bu da. Lina'yı göstereyim. Bugün cumartesi olduğu için birazcık burası boş arkadaşlar. Gel üstüne zıpla.
Bulamıyorum.
Bunlar nasıl ki? Bunu ben de bilmiyorum. Üstüne zıplanmıyor mu? Üstüne atlanmıyor. Biraz çok üstte bunlar.
Evet.
Evet, sıkıldık. Hadi kaydırağa git aşkım. Ben sana bakayım, kaydırağımıza git. Çok güzel bir kaydırak yapmışlar buraya arkadaşlar. Böyle şeffafta.
Arkası biraz kapalı
Efendim? Kaydırağa gel. Ben gelemem oradan. Sen gel. Hadi anne. Geleyim mi? Dur anne de geliyor. Linoş. Ay siyetim arttı. Linoş burada ne kadar çok alan varmış. Bak tırmanma yerleri de varmış.
Ana buradan gelemiyor.
Oradan mı? Lina ben böyle dar alanlara giremiyorum biliyor musun aşkım? Girebildiklerime gireyim. Hadi bakalım. Ben seni takip ediyorum aşkım. Benim kızım nereye gitti? Ay böyle alanlara giremiyorum arkadaşlar. Dar alanlar. Şuradan girdim. Buradan çıkmaya çalışayım. Linoş'um nereye gitti benim? Yok yok yok. Ben de ne sesini duydum çocuğumun ama.
Adam yemeğe kadar.
Ne oldu aşkım?
Arkadaşlar kapıda kaldım.
Kızım kocaman olmuş. Eskiden yavaş yavaş giderdi. Gel bakalım. Hoppa. Yine şu kaydıraktan da gitsene bir daha.
Çekil. Evet. Bak şimdi kayıyor.
Kaldı orada.
Bunu alalım.
Geldi geldi, anne tuttun. Gelişi. Yaramaz. Dün kendini çorbayla yaktı arkadaşlar. Yüzü gözü mahvoldu. Eli mahvoldu. Çok hareketli. Çok arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Annelerinizi babalarınızı üzmeyin. Çok hareketli benim kızım. Linoş'um geç kaydırağa yine. Hadi. Koş kaydırağa. Bir kez de oradan git bakalım. Hadi bakalım. Nereden çıkılıyor oraya? Kaydırağa nereden çıkılıyor?
Anne, kayacağım tamam mı?
Benim kızım kayboldu. Kaydırağa gidiyor. Ben göremiyorum. Arkalara gitmiş. Annesinin aşkı. Annesinin aşkı. Ayağına dikkat et, düşme. Oturmaya mı çalışıyorsun? Ne yapmaya çalıştığını ben de anlamadım. Otur aşkım, aç otur. Otur.
Gel öbür tarafa bakalım.
Ama düşersin, dikkat et. Salıncak değil o aşkım.
Neyse.
Gel. Kaydırağa gidecek misin aşkım? Korktu çocuğum.
Ya anne.
Gel aşkım. Hani kaydırağa nereden gidiliyor?
Ya bilmiyorum.
Bak kaydırağa buralardan gidiliyormuş. Bak buradan geçeceksin. Heh, geç aşkım.
Yuvarlakta.
Evet oradan da geç.
Ada koş koş. Ada. Koş oradan.
Annesinin bebeği. Evet, Linoş'um kaydırağın yerini sonunda buldu. Çok dolambaçlı yerden geliyor. Hoppa. Buldun mu? Aferin. Hadi gel bakalım.
Bir daha çıkacağım.
Hadi git bir daha. Öğrendin yerini. Ben burada seni bekliyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Bir de çok gürültü var, ondan beni duyamıyorsunuz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.